Saygıdeğer izleyicilerimiz, sırada üç kıymetli Best Employer şirketimiz var. Çalışanlarıyla birlikte mükemmelliğin peşinde koşan şirketlerimiz yer aldıkları her alanda değer yaratmak için çalışıyorlar. Çalışanlarının katılım ve yaratıcılığından güç alarak sosyal sorumluluk bilinci ve mükemmeliyet anlayışıyla sektöründe lider olma vizyonuyla topluma ve çevreye değer katan projelerini hayata geçirerek attıkları her adımda başarıyı yakalıyorlar. İnsan kaynakları sistemleriyle her adımda daha ileriye diyen ve Norm Holding kuruluşu olan Norm Fasteners, Norm Tooling ve Norm Coating'i kutluyoruz.
Norm Holding olarak en ileriye birlikte hedefiyle sürdürdüğümüz yarım asırlık yolculuğumuz boyunca çalışanlarımız ve müşterilerimiz için duyarlı bir işveren markası ve iş ortağı olma yolunda ilerliyoruz. İnsanı merkeze alan bir yönetim biçimiyle tüm adımlarımızı öncelikle tüm çalışanlarımızın gelişimi, memnuniyeti ve başarısı adına atıyoruz. Kincentric Best Employers programında üç firmamız ile ödül almış olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bu başarıda payı olan tüm çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Geleceğe birlikte diyerek çalışanlarımızın tüm süreçlere dahil olmalarını hedefliyoruz.
Norm Tooling olarak sahanın gücü, normun gücü anlayışıyla sahanın sesine kulak veriyor ve tüm Kaizen çalışmalarımızı bu doğrultuda yürütüyoruz.
Çalışma arkadaşlarımız ve aileler için gerçekleştirdiğimiz gelişim aktiviteleri, çalışanlarımızın hayatını kolaylaştıran işbirlikleriyle hayata birlikte katılıyoruz.
Norm Fasteners olarak liderlik eğitimlerimiz, mentörlük programlarımız, çıraklık okullarımız ve çalışanlarımıza sağladığımız eğitim destekleri ile başarıya doğru birlikte daha da güçlü adımlar atmak için el ele veriyoruz.
Çalışan görüşleri anketleri ve odak grup çalışmaları ışığında alacağımız aksiyonları hep birlikte belirliyoruz.
Üretimde kullandığımız tabletler, iç iletişim platformumuz, hibrit çalışma sistemine geçişimiz gibi çalışan memnuniyetine ve bağlılığına odaklanan uygulamalarımız, içinde bulunduğumuz dijital dönüşüm sürecinde özenle attığımız adımlarımız arasında.
Kuruluşumuzun ilk gününden günümüze kadar tüm çalışanlarımız için değer yaratma hedefiyle hareket ettik.
Bugünden sonra da en önemli hedefimiz tüm değerlerimizi yarınlara taşımak olacaktır.